Bir taraftan Ukrayna işgali tartışılırken bir taraftan da Rus gemilerinin, savaş gemilerinin Küba açıklarında olması da yine tartışılan konulardan birisi. Amerika daha önce de Rus gemilerinin bu bölgede olduğunu belirtiyor ve yakından izlediğini söylüyor durumu. Tam olarak ne açıklama yapıyor Amerikalılar?
Şimdi bir fırkateyn, nükleer enerjiyle çalışan bir denizaltı, petrol tankeri ve bir kurtarma gemisinden oluşan, yani dört gemiden ulaş, oluşan bir filodan bahsediyoruz ve Karayipler'de yapılması planlanan bir tatbikat için e, Havana Körfezi'ne geçti bu Rus gemileri. Şimdi şunu söyleyelim, Küba Amerika'nın en güneyindeki Florida eyaletinin en güney ucundan yüz altmış kilometre uzaklıkta. E, Rusya ile Küba'da Soğuk Savaş e, dönemi müttefikleri malum. E, tam da Rus filosunun e, tabii Küba'ya gelmesi Başkan Joe Biden'ın e, Ukrayna'ya Rus saldırısı altındaki Harkiv kenti yakınlarında Amerikan silahlarının kullanılması e, yetkisi kısıtlı, kısıtlı da olsa bu yetkiyi vermesinin ardına rastladı. Amerikalı yetkililer iki bin on üç ile iki bin yirmi arasında her yıl Rus gemilerine Küba'nın ev sahipliği yaptığını belirtiyorlar. Ve bu gemilerin yaz boyunca burada kalmasına, hatta Venezuela'ya da bir uğraması bekleniyor Amerikalı yetkililerin yaptığı açıklamaya göre. Ee, ama şunu söyleyelim, Rus filosunda nükleer enerjiyle çalışan bir denizaltı olsa da Biden yönetiminden üst düzey bir yetkili dedi ki Amerikan istihbaratı bu filodaki hiçbir geminin nükleer silah taşımadığını değerlendiriyor. Bu da önemli bir nokta. E, ve bir de e, Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan da e, dün bu konu e, kendisine sorulmuştu briefingde. Önceki dönemlerde de Rus e, savaş gemilerinin Küba'ya geldiğini hatırlattı ama yakından ve dikkatli bir şekilde izliyoruz dedi. E, Rusya Cumhurbaşkanı Putin hatırlanacağı üzere e, Biden yönetiminin Amerikan silahlarının e, Ukrayna tarafından kullanılmasına Rusya'ya karşı izin vermesinin ardından bir takım başka bölgelerde asimetrik adım atabileceği tehdidinde bulunmuştu. E, Dolayısıyla Amerikalı yetkililer diyorlar ki bu Rus donanmasına ait gemiler Amerika'ya doğrudan bir tehdit e, oluşturmuyor ama dikkatli izliyoruz. A B D donanmasına ait destroyerler, kıyı emniyeti gemileri ve keşif uçakları da hem bu gemilerin faaliyetlerini hem de bölgedeki askeri tatbikatların seyrini yakından takip ediyor. Serdar.